Sen olsun ben Topuk İslam'ı Minecraft'ta Skywars'ın yepyeni arkadaşlar, hepiniz yepyeni daha hoş geldiniz dostlar ve bugün konumda arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz üzere craftrise bilinmeyen gizemli kit hakkında olacak arkadaşlar. Yani bilinmeyen gizemli kitten kastım bilinmeyen gizemli kitler hakkında olacak arkadaşlar kısaca. Video konum öyle söyleyeyim sizlere. <laughs> Bu arada ben kiti seçmeyi, evet diğer kitleri seçmeyi unuttum maalesef ki. Neyse ilk eli oynayalım arkadaşlar. İkinci elde de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet şu an target diyorum maalesef ki. Arkadaşlar bana target atıyor maalesef. Kankam gel seni de şöyle ilginç bir şekilde kesmeyi de başardım. Arkadaşlar bana maalesef target atıyor. Kankam gel seni de güzel bir şekilde kesmek de istiyorum. Beni salarsan gerçekten güzel olur. Arkadaşlar sıralamaya falan girdim. Hani YouTube'dan tanıyamazsın. Bu arada şu an disguise değilim arkadaşlar. Zaten gördüğünüz üzere disguise'ım yok şu an. Videolarda artık disguise kullanmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Evet bu dostumuz da güzel bir şekilde aşağıda düştü. Bu arada bu arkadaş beni şu an uçurmayı başardı ama ben seni şöyle güzel bir şekilde keserim diye tahmin ediyorum. Evet arkadaş bana güzel bir hasar vurdu ama ben onu kesmeye başardım. Şimdi şu arkadaş da bize rushlayacak sanırsam. Umarım da rushlamaz. Şunları giymek de istiyorum. Gel kankam buraya. Bu arada koruma falan ikinci partına geçmek de istiyorum. Şöyle bir hareket yapalım ve şu arkadaşı güzel bir şekilde aşağı atmayı başaralım diyecektim. Atamadık. Neyse sorun yok. Kankam sen öleceksin en sonunda ama niye direniyorsun hiçbir fikrim yok. Ben sana şimdi rushlamak istiyorum. İnşallah beni aşağıda atmazsın diye de düşünüyorum. Bu arkadaş, evet bu arkadaş biraz sorunlu. Yani neyse arkadaşımızı aşağı atmayı da başardık arkadaşlar. Neyse ikinci parttan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet dostlarım ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada videoya biraz geç giriş yaptım, kusura bakmayın. Hemen şöyle ortaya da gitmekte istiyorum. Evet güzel bir şekilde tuttu. Şöyle alacağım. Bu arada arkamda sanırsam bir arkadaş var. Bu kilini de çaldığım için de kusura bakma dostum ama almak zorundaydım. Şöyle şunları alalım. Şöyle güzel bir şekilde envanter düzenimi de yapmak istiyorum. Siz orada kapışırken ben şu chestleri açayım dostlarım. Kanka bana inşallah dalmazsınız. Çünkü ben şu chestleri de açmak istiyorum açıkçası. Evet maalesef ki istediğim itemler gelmedi. Şöyle bir kaçacağım ben arkadaşlar. Bu arada şu an çelik adam kitindeyim. Videonun başında bahsetmeyi unuttum. Umarım da elmas set vesaire çıkar çünkü evet bu sette oyunu kazanmam gerçekten çok zor olacak arkadaşlar. İlk parttan da gördüğünüz gibi artık videolarda disguise olmayacağım yani. Şöyle almak da istiyorum. Güzel, gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Kankam sen de bir vs atalım diyeceğim ama şu an arkanda birkaç kişi var, o yüzden çok vs atmak istemiyorum. Arkadaşlar çelik adamda bildiğiniz üzere üste çıkıyorsunuz.
Ve hani üstten bir yerden, herhangi bir yerden atlayınca, yüksekten atlayınca herhangi bir hasar yemiyorsunuz. Birazdan zaten göstereceğim. Şu an arkadaşlar 1v1 kaldım sanırsam. Yani şu an bakın buradan normalden yarım 2 kalp, 3 kalp falan giderdi. Atladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hasar yemedim arkadaşlar. Hani çelik adam gitti. Mesela rushlamak istiyorsanız vesaire, böyle yüksek bir yere çıkmak istiyorsanız daha çok bu kanserlerin aldığı bir kit arkadaşlar. Daha çok bu kiti kanserler kullanıyor. Hani kanser olan arkadaşlar, tepeye çıkan arkadaşlar falan kullanıyor. Hani düştüğünde hasar falan yememek için. Hani bu kiti tavsiye ederim açıkçası. Çünkü hani gerçekten oyun kazandıran bir kit arkadaşlar. Ben bu kiti ara sıra kullanıyorum. Hani genelde ben flash kit kullanıyorum arkadaşlar ama hani bu kitte oyun kazandırıyor. Gördüğünüz üzere güzel bir şekilde oyunumuzu da kazandık arkadaşlar. Neyse, 3. parta gidelim ve videomuza devam edelim. Evet dostlarım, 3. parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sizlere yeni kiti tanıtmak da istiyorum. Yeni kitimiz arkadaşlar. Yine birçoğunuz zaten çoğu kiti biliyorsunuzdur arkadaşlar. Neredeyse buradaki kit bütün kitleri biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu kitimizin adı da Su Perisi. Mesela gördüğünüz üzere biri sizi lavla yaktığı zaman yanmıyorsunuz arkadaşlar. Hani bunu lavla şey yapan arkadaşlar, lavla oynayan arkadaşlar, lavla kanserleyen arkadaşlara karşı bir strateji gibi düşünebilirsiniz. Bunu bir strateji kurmak için de yapabilirsiniz. Bu şekilde Ender Pearl'ler de çıktı. Şöyle direkt ortaya da rushladım. Ortaya da toparladım arkadaşlar. Hani yani su kazandıran diyorum. Oyun kazandıran bir kit arkadaşlar. Şu Golden Apple almak istiyorum. Bu adam beni zaten öldüremez diye tahmin ediyorum. Evet, bu adam beni öldüremedi gördüğünüz üzere. Ama benim şu an maalesef ki chest plate'im yok. Bu oyun beni gerçekten çok zorlayacak. Ortada 4 chest'i kırdım ve çıkmaması gerçekten çok çok kötü oldu arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşı ben aşağı atsam diğer arkadaş gelecek ve şu an sıralamada olduğum için de bazı arkadaşlar bana maalesef ki target atıyor arkadaşlar. Şöyle ben de sen aşağı atmak isterdim kankam ama maalesef ki atamadım. Şöyle yakmayı deneyeceğim. Şu an elim falan da ısınık değil arkadaşlar. Henüz yeni girdim. Yani birkaç el attım. Şu an partları falan çıkarttım. Öyle yani. Kankam sen bana araçlamazsın herhalde ya, bilmiyorum da. Umarım da araçlamazsın yani. Şöyle şu Ender Pearl'ü falan alalım. Hani ne yapmaya çalışıyorsun hiçbir fikrim yok. Bana şu an bir tane chest plate çıksa gerçekten bu oyunu rahat bir şekilde kazanacağımı da düşünüyorum. Kanka sana rushlasam mı rushlamasam mı bilemedim. Sana şöyle bir taktik deneyeceğim ben dostum. Şu taktik tutar mı acaba da? Tamam, güzel bir şekilde taktiğimi yapmaya başardım mı? Evet, güzel bir şekilde taktiği yapmayı başardım. Ama arkadaş maalesef karşıya düşmek istemedi. Şimdi de arkadaşımızı güzel bir şekilde aşağıda düşürdük. Kankam sen de gel. Gördüğünüz arkadaşlar hani henüz lav koyan biri olmadı. Hani VS falan atsak yani olabilirdi. Evet, o arkadaşı güzel ilginç bir şekilde aşağı düşürdük. Hani henüz lav falan şey yapan olmadı arkadaşlar. Ama abi şu an o kadar aldım. Full tutturuyorum. <laughs> Komple tutturdum. Her neyse. Şu an lav koyan olmadı. O yüzden de hani kiti fazla gösteremedim ama arkadaşlar kısaca ben kendime zaten <laughs> lav koyduğumda yani görüyorsunuz yanmıyorum böyle su perisi adındaki kitle. Neyse, sonraki partimize geçelim ve diğer kitimizi tanıtalım arkadaşlar.
Evet dostlarım, dördüncü ve son partta karşınızdayım ve şimdiki kitimiz de Balıkçı Nuri arkadaşlar. Bu kiti özellikle olta kullanan arkadaşlara kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Benim de sıralama kasarken kesinlikle ihmal etmediğim, aldığım kitlerden biri arkadaşlar. Gerçekten de çok seviyorum. Hani Flash ve Balıkçı Nuri benim için vazgeçilmez kitler arkadaşlar. Hani benim için tabii Flash çok alınan bir kit olduğu için, muhafız ve Flash vesaire çok alınan bir kitler olduğu için tabii ki de onları göstermeyeceğim arkadaşlar. Daha az oynanan, daha az bilinen kitleri göstereceğim. Dediğim gibi videoda zaten gösterdim. Şu an son partimizdeyiz. Bu arada arkadaşlar bir ses farklı hissederseniz yeni bir mikrofona geçtim. Haberiniz olsun. Hani sesim değişmiş vesaire diyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni mikrofon aldığım için de diğer mikrofonumun diğer videoda dediğim gibi tripodum kırıldığı için yeni bir mikrofona geçtim arkadaşlar. Ve şu an evet bu arkadaş da bana maalesef ki target atıyor. Ben şöyle bir sıyrılayım senden kankam. Bu arada bir arkadaşı kesmişiz. Nasıl kestim hiçbir fikrim yok. Diğer partta da arkadaşlar teker teker döküldü. O çok ilginç oldu. Herkes bana araçladı orada. Ve şans eseri hepsi düştü. Orada da benim bir şansım oldu arkadaşlar. Tabi Super'sini pek test edemedim ama olsun. Zaten siz hani alarak oynayarak test edebilirsiniz. Bu arkadaşı ben aşağı atacağım. Evet, güzel bir şekilde bu arkadaşı aşağı atmayı başardım. Onun da hayatını kurtardık ama neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada bu size foto, ha bu arkadaş foto istiyor. Şöyle arkadaşa video diyelim. Büyük ihtimalle sen fotonu çekmişsindir dostum. Neyse ben şu arkadaşı bir keseyim. Tamam, güzel bir şekilde arkadaşımızı kesmeyi de başardık yani. Şimdi şu inşallah <laughs> arkadaş da foto çekilen arkadaş da bana target atmaz. Target atarsa gerçekten kötü olur. Neyse bu videoda her türlü atacağım. Bu arada o arkadaş onunla kapışırken tamam güzel bir şekilde oradan da kaçmayı da başardım. Şimdi şu şekilde şu itemlerimi de giymek istiyorum arkadaşlar. O arkadaşı da salacağım. Sonunda da vs falan atarız herhalde. Ve evet arkadaşlar acıkmışım, gördüğünüz gibi şu an bu kitin faydalarından birini de tatmış oldum. Şu şekilde setleri falan da atarsak gerçekten güzel olur. Ben şu an bu arkadaşlar hiç arkalamak istemiyorum. Ama oyunu kazansam mı kaybetsem bilemedim. Neyse arkadaşımızı kurtaralım diyecektim. O güzel bir şekilde rek dedik. Ama ben bu adamı almadan bırakmam. Ve evet bu arkadaş da evet beni aşağı atmadı. Ona da teşekkür ediyorum. Büyük ihtimalle ok diyeceğim. Ama benim pantolonum falan yok kankam. Bu arada şu an VS'yi büyük ihtimal kaybederim gibi geliyor bana. Çünkü arkadaşlar flash kitsiz falan bazen oynayamıyorum. Canım fullensin. Bekle regen alsın canım kankam. Şu an videodayım. Valla o Golden Plus'tan mükemmel olur. Regen. Evet dostlarım, şu an VS'ye başlıyoruz. Videoyu orada kestim. Zaten görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşımız bizi yakmayı da başardı. Şu şekilde kendimi de söndürmekte istiyorum. Lav olmasa aslında gayet, gayet güzel olabilirdi arkadaşlar ama maalesef ki arkadaşımız lav koyup koyup duruyor. Bu da benim için gerçekten çok çok sıkıntı oldu. Kankam gel seninle inşallah kaçmazsın diyeceğim ama maalesef ki kaçıyorsun kankam. Ben kaçan arkadaşlardan <laughs> pek hoşlanmıyorum.
Gapple yedin. Abi Gapple yedi şimdi. Nasıl keseyim bu arkadaşı ben? Arkadaş gerçekten ayıp etti. Maalesef ki Golden Apple yedi. Ama ben bu arkadaşı evet Golden Apple yediği için, sırf Golden Apple yediği için kesemeyeceğim gibi geliyor bana. Evet, kendini yaktı arkadaş. Maalesef ki hani böyle oynanlardan bir tık gıcık kapıyorum. Çünkü arkadaş o kadar foto çekildi şey yaptı ve Golden Apple yiyerek hani oyunu kazanacağını şey yapıyor şu an. Neyse canlarımız full. Ben normalde o arkadaşı kesmiştim. Fakat Golden Apple yediği için de beni şu an büyük ihtimalle arkadaş kesmeyi de başaracak. Flash kit'im vesaire olsa çok daha kolay bir şekilde oynayabilirdim ama ben yine de o Golden Apple yediği için de bu arkadaşı kesecek miyim bilmiyorum. Büyük ihtimalle keseceğim gibi geliyor şu an. Evet, şu an güzel bir vs dönüyor aslında. Bu arada konuşarak da oynayamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hop. Bu arkadaş da beni güzel bir şekilde kesmeyi başardı. O Golden Apple yemese neyse kesemezdi. Neyse ben bu videoyu zaten açacağım arkadaşlar. Lobiye geçelim ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet dostlarım, videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Size bugün 3 tane birbirinden güzel kit tanıttım. Tabi bu kitlerle de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bunlar da oyun kazandıran güzel kitler. Hani sonda kaybettim arkadaş, Golden Apple yemese büyük ihtimalle kesecektim zaten orada. Hani biz öyle bir şey demedik. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 kit de birbirinden güzel oyun kazandıran kitler arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoda sizlerden 200 like bekliyorum. 200 like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay Kuarta Army.